Rusya'da darbe girişimi. Paralı asker topluluğu Wagner, Moskova'ya doğru hareket ettiklerini açıkladı. Buna karşın Putin, ülkesine karşı direnen herkesi hain ilan ederek, gerekli cezanın verileceğini açıkladı. Wagner güçlerinin Moskova'ya ilerlemesinin ardından, Moskova çevresine mayın döşenip hendekler kazıldığı görüldü. Ayrıca Wagner, I N, sahadan alınan bilgilere göre, bazı nükleer güç silahlarına eriştiği iddia edildi. Bu durumda dünya yepyeni bir felaketle karşı karşıya gelebilir. Üçüncü Dünya Savaşı'nın eşiğine gelinebilir.